Selam arkadaşlar, bu sefer böyle bir oyun buldum. Ah, merak ettim, oynayalım Allah şimdi. Oyunun ne olduğu hakkında bir damla hiçbir şeyim yok. He. Diyor ki ateş buzu yener, buz ay buz diyorum. Su ateşi yener, buz suyu yener. Her elementten bir tane veya aynı elementten üç tane. Ne bastın? Su verelim biz. Oh. Yendik. Buz geldi. Ben alev veresim geldi valla. Yes. Lan. Hiç beklemedim hareketler. Şansımı deneyeceğim. Hayır. Kaçı saydık? Hasar mı acaba? Ben anlamadım çünkü. Ben bir daha bir su deneyeceğim ama ağır deneyeceğim. Yes. Keşke 4 deseydim. Kaçı kaybediyor bu adam, anlamadım şimdi. Ben bir buz basacağım. Oley. Ne yaptı? Şok. Şaklaban. Ben mi kazandım şimdi? He, kazanmak için ya bütün şey diyor, anladım. Kazanmak için ya bütün kartlardan bir tanesini bas ya da hepsinden en az yani ya da bir karttan 3 kez kullan. Ya alabiliyor musun? Para var mı benim? Varmış. Ben 500'lükten açayım abi. Tamam. Kabul olsun.
Su ve bir tane su. Suya buz mu? Buz. Buz vermek istiyorum. Ah be, o daha güçlü. Bir su verelim. Su iyidir. <coughs> Evet, biz kazandık. Bir alev verelim, alev püskürtelim. Ah be. Ah be. Ben bir daha böyle vermek istiyorum. Belki beklemediği yerden sırtından vururum. He? Yes. Osuracağımızdan ağzımızdan çıkarmak daha mantıklı. Bir su elim. Oh. Kardeşim ne oldu? Dayak yiyorsun. Buz iyidir buz. Kaybettik. 3 kart bastı hem de hepsinden. Anladım olayı ya. Güzelmiş. Şimdi şöyle kadar var 250 250'den açalım. Şu en iyisi gelse var ya, çok rahatlatır işimi. Güzele benziyor. Takalım. <coughs> Kim bilmiyorum. Heh, geldi. Saat kaç? Full alt kar oynayacağım. Çünkü hayvan gibi karım var. Ha ha ha. Osuruyor mu lan? He. Osuruyor sandım. Şaklabanı. Araba oldu.
3-3. Berabere. Alev ver. Şaklaban. <laughs> Şeklabansın şeklaban. Ben bir haber vermek istiyorum. Ah, yemedi. <coughs> Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ah, 59 vardı, alsaydım keşke. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ah, İnsan eğlenmesi oluyor. Karakterim bir tık saçma olmuş. Kaçar mı? Hayır. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Bir tık kötü olan kardeşim, başta söyleyeyim. Ben başta çok ilerlemek istemiyorum. Bunu alev basacağım. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Aha ölmeden. Nasıl bir şarkı ya? İyidir. Şarkı hatırlasam. Heh, geldim bu oduna. Al şimdi kafana topu. Şaklabanı. Şaplatacaksın da şaplaban seni. Su ver su. Ah, on suyu saymış. Keşke alev alsaydık. Ha dur, üzerine buz buz. Sen bir daha bana bir su ver. Adam arka arkaya suladı lan beni. Tamam kardeşim, bunda değil. İstersen yeneceğim mi? Sanki korkacağım. Sanki öldüm. İstersen bir oynayabiliriz yani. Sen nesin? Ha. Beleş misin kankam sen? Dönelim. E 3 yıl milyar katrilyon matrilyon saat sonra. Hala maçım oğlum, cennete geldik. Zaten cehenneme yandık bittik. En sonunda bitti şu ülke olduğumuzdan dolayı cennete geldik. Ay yüz. Büyü ne?
Kaldırın. Ben bunları nasıl kullanıyorum lan? Hiç bilmiyorum ha. Hadi biz de oyun oynayalım. Dur güç 500'den bir açayım. Çünkü bunun dışarı çıkabilir. Ben şu 6 ile 9 arası işime yarayacak. Başka bir işime yaramıyor ki. Hepsi aynı. Oynayacağım. Karakter güzel ama ya. Şu kafama taktığım şey o havalı gösteriyor bir tek. Çünkü 95 tane oyuncu yapmışım anlamına geldiği için takıyorum. Ama sanki bir tık sıkıntı abi. Pembe bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Sana güzel saplarım Gülhane Parkı'nda. Alev var alev. Max alma alevi. 4'e 4. Güzel güzel. Güzel bak. Yedirttirmeyi deneyeceğim. Yiyecek mi? İyi mi? Yiyecek. Yiyecek. Oy üçüncü geldi. Üçüncü. Şaklabanı. Anca bak lan. Alev ver. Yes. Aa, dur unuttum. O kazandı değil mi? Yes diyoruz ya. Bir daha bir alev ver. Çift alev atacağım. Kafası karışsın malın. Ah be. O nasıl saldırı oğlum? Karakteri gördün mü? Pembe bir ceviz ağacısın Gülhane Parkı'nda. Son bir defa daha buzlayacağım. Bir saniye buzlayacağım. Onu unuttum ya. Su atsaydık keşke. Kaybettik ki. Pembe bir ceviz ağacısın Gülhane Parkı'nda. Oynayabilirim. Herkes oynayabilirim. Satayım, bir tane şey gelmiş. Sana bir tane sat. Dur daha takmadık ya. Şılap şulap eder sana ben veren. Bir şey daha diyecektim de vazgeçtim. Sen bana bir fulle. Ben mi? Öyle böyle işte böyle oynanır oğlum. Şaklabanlı. Şaklabanlı. Şaklaban seni. Şap şap şap. Şaklabanlı. Araba oldun. Gençliğin bak araba oldun. Oynayışına bak.
Berbat oynamıyorsun. Güzel oynuyorsun. Ama umurumda mı? Hayır tabii ki de. Araba oldun. Gelsin bak. Araba oldun. Çıkar. Araba olmadın. Araba olmadın. Ne diyeyim yani şimdi o zaman ben? O kadar söyledik. Ben bir daha bir su vermek istiyorum abi ama suyu fullleyebileceği için ben bir daha su vereceğim. Ne gelecek? Yes. Geber ulan. Ah. Çift. Hedefler. Ben bu büyüyü nasıl yapıyorum? Dost büyü yapmak günahtı değil mi? Yapmayayım o zaman. Hay ben senin şansına tüküreyim. Ne geldi Takai'den, buz mu? Oğlum buzun zaten küçüğü yok küçüğü. Ne diyorsun sen? Bilek buzu oğlum şey fazlalık var mı lan? Tamam kardeşim geleyim oynayayım. Güzel oynanır. Pembe bir ceviz ağacısın Gülhane Parkı'nda. Fulle bakalım buzumuzu be kardeşim. <coughs> Ne yapacaksın? Bomba mı patlatacaksın? Şu an maksimum fullleyebiliyorum. Ondan fullleyeyim abi, en iyisi fulllemek. Yapabileceğim zaten bir şey yoktu. Şu an benim tek korkum buz atması. Buz atmayı deneyebilir. Kar topu diyeceğim abi ben. Güzel. Mantıklı hareket. <coughs> Fulllemeyi deneyeceğim bir. Su gelirse sıçtık burada. Şu an çok akıllıca bir taktikte bulunuyor ama çok da işe yarayacağını pek sanmam. Su versem buz da olabilir. Şu an %100 kaybettik. Ana bak ne yaptık.
Şu an sadece maxlayabildiğim için maxlayacağım. Başka yapabileceğim bir şey yok. Anam bir daha mı? Ne oluyor? Buz geçse buz direkt fulleyeceğim buzu. Direkt buz. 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 Ah be koçum ah be. Pembe bir ceviz ağacısın Gülhane Parkı'nda. Sıkıntı değil. Sonuçta eğlencesine oynuyoruz ha. Çok şey eğlencesi oynuyor. Ben de eğlencesi oynuyorum abicim. Ne var yani? Kaybedebilirim, kazanabilirim. Belki de daha kötü. O da normal güç, yetenek. Şu ikisi arasında fark var bilmiyorum ama daha iyiymiş. He, bu önce karta yetenek alabiliyoruz. Sen normalde kal. Ben 5000 para kasayım abi. Şu kartları ben bir geliştireyim. Tamam. Öyle yapalım. Merhaba. Bu da bot. Kabul. Bunu sileceğim de siz varsınız. Silemiyorum. Hayır bir de şu an şarkı söylüyorum ya. Annem şarkıları bildiğin ezbere. O tip. Elinde patlayacak değil mi lan? Biliyordum oğlum elinde patlayacağını. Bir daha buz. Var mısın yok musun maçı oğlum? Ah, işte var mısın yok musun maçı. Şaklabanı. Keşke konuşabilsek. Yani dalga geçmek veya kızdırmak için yapmam. De gelirse şaklaban seni. Şaklaban. Ne boktan bir şey lan bu. Hangi tür salaksın lan sen? Şaklaban gitti gerizekalının beşliği. Şaklaban. Oğlum her yenilip mutlu olduğunu gidip bir kart, yani özel duygularda seçip nasıl bir şey hissettiğini ona söylemek zorunda değilsin. Bunu biliyorsun değil mi?
Çarpma elektrik. Adam olsun, beyni yeni gelsin. Bir geri takım şuna, beyni çıktı yapın lan. Ah be. Siz oynuyor, ne yapayım oğlum adam. Şaklabanı. Geliyorum şaklabanı. Şaklabanı. Osuruk gücü. Hiç beklemiyordu alev atacağımı. Su atacağım sandı. Büyüler. Dur şu 750 bir tane açalım abi. Sen ne fark ediyor mu? Yok abi. 750 kaçmak şu an daha mantıklı. Ne geldi? Ya hay ben senin yapacağın tövbe yarabbim. Sen ne fark ediyor mu? Hayır. Az sen de fark ediyor mesela. Sen ne de fark etmiyor abi? Sen de? Sende de fark ediyor. Sen de full fark ediyor. Çok fazla fark ediyor. Sen de aşırı fark ediyor. Abi sen lan ben 5000 kasacaktım. Unuttum. Sat. Satabilirim varsa ben biraz satayım abi. Mesela ben kullanmadıklarımı satayım. Aslında aklıma bir taktik geldi lan. Sat abi. Hangisi daha güzel? Bu da kötü abi. He, bu satamıyormuşum. Şey satamıyorum. Tamam, sen kal. Hangisi daha güzel? Bu daha güzel. Ondan bunu da çıkar. Sat. Sat. Şu an çok mantıklı bir şey yaptım. <coughs> Ben söz dilerim arkadaşlar. Ben bir fullleyeyim abi, direkt fulle. Güzel güzel. Direkt fulle. İçinden geçtik arkadaşlar. Şaklaban. Araba oldun. Gençliğin bak araba oldun. Tak tuk tak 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 tuk. Araba oldun. Gençliğin bak araba oldun. Direkt kullanacağım.
Aşağı araba edeceğim. Aa, araba olmadı ya. Kötü oldu. Şu an en iyisi maxlayalım abi. Alev de kazandırmaz oğlum. Diyecektim ki zaten kazandırmaz. Sadece boş geçecekti maç. Ben bir daha bir maxlamak istiyorum demek. Ne yapıyorsun lan? Deneyeceğim. Denemek oğlum. Denemenin gücü bu. Bir kez denedim olmadı. İkinci olmadı. 3. Dene dene yapama. En son bir kere dene. Bak ne oluyor. Dene dene dur. Sarı mı olmuştu o zaman, biz ne ara sarı olduk? Ben de daha kendim sarı olduğunu hatırlıyorum. Aa merhabalar. Oynayabilir miyim? Güçlüymüş. Aa geldi. Güzel. Su niye var lan bunda? Bu su ustası mı? <laughs> Araba aldın. Fulla abi. Araba aldın gençliğin var ara. Şu emoji atan ben senin fikrine. Aa çok geç olmuş. <coughs> Araba oldun. Gençliğin bak. Ben bir kere daha denemek istiyorum abi. Denemekte güzellik vardır. Yes. Ateş atayım ben be. Tüh be. Ne var oğlum şu an 2-1 farkındaysan. Gerizekalı. Ne emoji atıyorsun? Bir daha böyle bat. Araba oldun. Araba oldun. Buz at buz. Fake atacağım. Araba oldun yeşil ve araba oldun. Nasıl da yendim, nasıl da sakladım, nasıl bir şey diyecektim de vazgeçtim. İnsan bir şey diyecek ama vazgeçmesi lazım. Bazenleri en azından. En azından bazenleri. Hep vazgeçerse sıkıntı olur. 2000. Güzel güzel. Abi sen lan. Şöyle ziyaret etmek 2000 kazanırmış. Gel bakalım. Şu anda 2000 kazanacağım.
Şu an iftarı bir yaptık arkadaşlar. Saat şu an 1, değil mi? 1 1.30. Şu an ayaktayım. Çünkü ayaktayım çünkü okuldan geldiğim gibi iftara kadar uyudum. Misafir varmış. Yani ben uyuduğumda misafirler gelmiş. Şöyle uyandım. Nasıl uyandım hatırlamıyorum ama bir şekilde beni uyandırmışlar galiba. Hatırlamıyorum nasıl uyandığımı. Ama şey çok güzel hatırlıyorum. Uyandım sonra ben bir daha yattım. Sonra küçük çocuğa babam gitmiş, uyandır abini. Küçük çocuk abi uyan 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 kulağımı yedi. Dost başımın etini yedi. Uyan uyan diye diye. Kulağımdan kulak zarım patladı. Öyle uyandım valla. Ne güzel uyuyordum, uyandırdılar. Ve o kadar uzun süre uyudum ki şu an uyumama ihtiyacım yok. Ondan görüşmek üzere arkadaşlar. Siz de abone olmayı unutmayın. Bay bay.